Çök oraya.
Tamam, şimdi başladım.
Şimdi aziz dostum, birinci harekete başlıyorum. Şu sağ ayağımızı bu şekilde oynatıyoruz.
Hı hı.
Onu bıraktık, solumuzu oynatıyoruz. İkinci hareketimiz şu. Her iki ayağı da.
Sağ sola.
Her iki ayağı da bu. Üçüncü hareketimiz şu. İyice çekiyoruz. Ağrıyorsa bacağımız ağrıyana kadar. Mesela şurada ağrıyor.
Hı hı.
Alıştıra alıştıra yavaş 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 kalçamıza doğru yaklaştırıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde solu da yapıyoruz.
Evet.
Bu da bitti. Üçüncü hareketimiz şu. Birden otuza kadar sayıyoruz.
Hı hı.
otuzu bitirdiğimizde indiriyoruz. Aynı şekilde solu da yapıyoruz. Ondan sonra bu üçüncü hareket bitti. Dördüncü hareket, her iki ayağımızı şu şekilde kaldırıyoruz.
Hı hı.
Sayıyoruz yine otuza kadar. Ondan sonra indiriyoruz. İndirdik. Hareketlerimiz bitti.
Hı hı.
Ayağımızı böyle kaldırıyoruz. Ayağımızın altını dolduruyoruz. Kırlent veyahut yastık, o şekilde bir şeyler koyuyoruz.
Hı.
Topuğumuzdan burnumuzun yarım santim yukarı olacak şekilde ayaklarımız yarım saat dinleniyoruz.
Evet.
Zaten siz yarım saat dinlenme esnasında on dakika sonra uykunuz geliyor. Kan dolaşımı yapıyor.
Hı hı.
Uyuyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Bu bel, ayak, boyun, bilek, dizlerdeki ağrılar için birebir bir egzersiz. Sadece boyun ve kol için şimdi oturağıma geleceğim. Onu da izah edeceğim.
Hı hı.
Şu şekilde kalkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde oturuyoruz. Serbestiz. Dik duruyoruz. Bir. Ortaya geliyoruz. Bir. Sola geliyoruz. Bir. Yavaş yavaş.
Hı hı.
Omuzumuzu böyle kaldırıp da hemen boynumuza değermiyoruz. İkinci aşamada iki. Geliyoruz ortaya, duruyoruz. Gene iki. Ortaya geldik. Üç. Biraz daha eğiyoruz.
Hı.
Bu şekilde yapa yapa en son boynumuz omuzumuza değiyor. Bak bu şekilde. O zaman ne oluyor? Bizim bu boynumuzdaki kireçleme, ödem dediğimiz gidiyor.
Hı hı.
Onun dışında burada tıpta şöyle geçer. C bir, C iki, C üç, C dört, C beş, C altı.
Hı hı.
Bu damarlar kendi yerine geliyor ve rahatlıyoruz. Onun dışında şu omuz ağrıları, Sinir sıkışmaları. Şunu yapıyoruz. Bu şekilde sinir sıkışmasının şeyi. Ondan sonra bileğimizi yukarı aşağı bilekten. Eğer omuzumuzda şu bölgede bir ağrı varsa şu hareketleri yapıyoruz. Her iki kolda da. Yorulana kadar. Ondan sonra bu şekilde kaldırıyoruz. En sonunda da ne yapıyoruz? Kafamızın oradan sağ elimizle sol kulağımızı tutuyoruz. Ondan sonra sol kolumuzla da sağ kulağımızın küpesini tutuyoruz. Bu şekilde biz bu hareketleri yaptığımız zaman Allah'ın izniyle sağlığımıza kavuşuyoruz. Herkese geçmiş olsun. Videomu burada bitiriyorum. YouTube'da sayfam var. Kırlangıç Sağlık, Kırlangıç Sağlık Kabini. Abone olun. Sevinirim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Kapatıyorum.
Tamam.